Evet, Kuşadası Güzelçamlı, fiyat 10 milyon Türk lirası arkadaşlar. Full deniz manzaralı 6+1, yani 6 oda, salon, mutfak, kocaman büyük bir ev. Manzara bu arkadaşlar. Evi tanıyalım, hadi bakalım. Evet, yine yallah bismillah dedik. Kuşadası Güzelçamlı'da bir ev tanıtmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Fiyatı 10 milyon Türk lirası. Ancak mükemmel bir deniz manzarası var. Deniz manzarasını bir gösterelim. Fiyatı 10 milyon Türk lirası dedik arkadaşlar. Ev güzel bir ev. Sanırsam 10 ya da 11 yaşında bir evdir. Havada bir güneş bir gidiyor bir geliyor. Biz terastan başladık. Yavaş yavaş evimizi size tanıtmaya çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, böyle dağlarda böyle küllahını giymiş, biraz bulutlu. İnşallah biraz yağmur yağar. Milli Parkımız bu taraf. İşte Dilek Yarımadası bu taraf. Böyle bir tara, böyle bir tara. Tara böyle. Karşıda komşularımızın evleri var. Bakın herhalde bir şey demezler. İşte evler kartpostallık evler. Şimdi biz terastan başladık ama bizim evimiz de bu evlerden bir tanesi. Hepsi tek tip. Ancak bizim garajımız biraz daha güzel. Ortak havuzudur. Ve terası bir gösterelim. Terası şuraya geç. Bu merdiven kovası arkadaşlar. Şuradan bir burayı bir göster. 10 milyon Türk lirası arkadaşlar. Ev çok büyük bir ev. Size zahmet yavaş yavaş siz de bize eşlik edin. Tanıyalım evimizi. Bu terasımız. Terasımız bu. Sonra çatılar kiremitli. Kiremitli çatımız ve merdivenimizden, terasımızdan aşağı inmeye çalışıyoruz. Aşağı inmeye çalışıyoruz ve indik. Merdivenimiz döner merdiven, doğal taşlarla merdiven kovası kaplanmış. Şimdi geldik, terası bitirdik. Yani nasıl oluyor? Yine ötülü gidiyoruz. Yine ötülü gidiyoruz ve geldik, birinci odamız bu. Birinci odamız bu. Sevgili Can göster. Birinci yatak odasına giriyoruz. Yerler hep ne mermerdir? Traverten mermerlerle döşenmiş. Banyoya giriyoruz arkadaşlar. Duşakabinler kromla yapılmış. 10 milyon Türk lirası. Gelin görün edin. Belki bir pazarlığı var. Sevgili arkadaşlar, bu duşakabinimiz. Yer mahkem, güzel yapılmış, kaliteli yapılmış. Bu beyefendi yani nasıl ifade edeyim? Komple herhalde elden geçirmiş. 10 milyon istiyor ancak yani ben aşağıda ufak evler tanıtıyorum. Deniz manzarası yok. Onlar da bu rakamları istiyor. Dolayısıyla bu kocaman ev bana göre mantıklıdır. Bunu lütfen değerlendirin arkadaşlar. Ve Can, sen şimdi balkonu bir göster. Balkonu bir göster. Denizi bir göster. Efendime söyleyeyim, buradan bir odayı bir daha göster madem gelmişken. Birinci odayı gösteriyoruz. Duvarın arkasında banyomuz vardı. Efendime söyleyeyim, balkonu göster. Balkonu bir göster. Deniz manzarasını göster böyle. Bu balkon iki odaya ortak. Arkada bir oda daha var. Bu katta 3 oda var arkadaşlar. Balkonumuz bu. Balkonu gösterdik ve şimdi balkonu gösterdikten sonra birinci odayı da göstermiş olduk. Geldik, geldik, geldik. İkinci odayı gösteriyoruz. İkinci odamız da bu.
Bu da ikinci odamız. Elektrik soketleri oldukça fazla. Evin her tarafı deniz manzarası. Milli Park, efendime söyleyeyim Dilek Yarımadası, deniz manzarası, evin büyüklüğü çok çok güzel. Dolayısıyla bazı yapılar var ki biri yeni sıfır yapar, kolonu sulamaz, betonu sulamaz. Biri de 10 yaşında olur. 10 yaşındaki bir ev daha şefkatli yapıldığı için o yeni evden daha kaliteli olur diye düşünüyorum. Evet. Ve bu da etti bizim ikinci banyomuz. Banyolar bayağı büyük. Yani böyle bir banyo kültürü. Böyle Antep'in hamamları diyoruz ya. Onun gibi Gaziantep'e de selam. Ve bana doğru bir gel. Şunlar bir ön plana çıkar. Arkadaşlar bu duşakabinler yapılıyor ama bu kalitede değil. Bakın. Siz görebiliyor musunuz? Krom mu ne kaliteli oldu belli. Duvardaki mermerleri tekrar gösterelim. Pencereler geniş, buğulu camlarla yapmışlar. Bakın taşları. Kapılar yine lake kapı. Hilton dolapları bir daha gösterelim. Kalitelidir yani. Kaliteli. Muhtemelen bir makyajlanmış bu. İki oda bir banyo gösterdik. Öndeki balkonu gösterdik. Üçüncü odamız tekrar balkonu var. Balkon dağa bakıyor. Manzarası dağ manzarası arkadaşlar. Burayı da bir gösterelim. Burayı da bir gösterelim. Efendime söyleyeyim. Heh. Bu Milli Parkı Dilek Yarımadası'nı bir daha gösterdik. Oksijeni bol arkadaşlar. 10 milyon Türk lirasına gelin görün edin. Komple panjurlarımız var. Onu da söyleyebilirim. Bakın arkadaşlar. Panjurlarımız da böyle. Böyle basılı tutmuyorsunuz. Kendiliğinden bir bastınız mı kendiliğinden iniyor. Bazı şeyler var. Bazı böyle soketler var. Bir dakika tutuyorsun ki bekleyesin insin. Ama bunda öyle bir şey yok. Ve doğal taşlarımız bunlar. Merdiven kovası. Efendime söyleyeyim. En üst katta terası gösterdik. İndik. Terasın altındaki katta 3 oda vardı. Ve şimdi salon katına indik. Tersten geldik. Size biraz uzun anlatmaya çalışacağız. İndik salonla mutfak katına. Çelik kapıyı da göstereceğiz. Burada merdivenden inince bir daha bir ayak yolu, bir lavabo var. Efendime söyleyeyim eşiksiz giriyoruz. Bunun oluşu çok iyi. Bazen hani eşik olunca insan dalgınlığına gelir. Düz taban burası. Bakın arkadaşlar. Düz buradan geldik. Aşağıda bir daha bir şeyler var. Ve yol aldık. Geldik, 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 geldik. Burası da mutfağımız. Mutfak da bu. <clears throat> Mutfak büyük kullanışlı bir mutfak. Su arıtma herhalde bunda koymuşlar. Mutfağımız bu arkadaşlar. Burası nedir sırasıyla tanıtalım. Buzdolabı burası. Mutfak tekrar lake kapaklarla yapılmış. Çimsol tezgah. Evyemiz burada. Doğramalar alüminyum. Yani alüminyuma benziyor, buna plastik mi? Kaliteli doğramalar. Evyemiz bu. Bulaşık burası. Ocak üstüne dablumbaz gelecek. Dolandık, dolandık, dolandık. Geldik buraya. Efendime söyleyeyim, bu gerçekten güzel bir ev. Şöminesi de var. Mutfağımız bu.
Bu kolon taşıyıcıdır arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Bu taşıyıcı. Sevgili Can, şimdi sana zahmet bir geç. Bu salonu bir göster. Şömineyi de göstereceğiz. Salonumuz bu. Panjurlar, doğramalar hepsi beyaz. İç kapılar beyaz. Salonumuz bu sevgili arkadaşlar. Şöyle yapabilir miyiz sana zahmet? Şuraya geçsen salona daha iyi hakim olursun. Evet. Salona daha iyi hakim oluruz. Alarm sistemi var arkadaşlar. Burada elektrik soketleri oldukça fazla. Şöminemiz de burası. Salon büyük bana göre. Böyle çömel mömel bir şey yap. Evet. Bu da salonumuz. Şimdi aşağıda bir müştemilatlar daha var. Garaj var. Mekanizması olan güzel kaliteli bir kapı var. Araç otoparkı için. Ve gel şimdi bu tarafa. Gel şimdi buradan da evet, adamın <clears throat> biri öleceğini tam iyi biliyormuş. Biraz yavaş oku orayı. Adamın biri öleceğini biliyormuş. Ondan sonra çocuklarına demiş ki beni bir dışarı çıkarın. Böyle çıkarmış, bakmış denize, ovaya, demiş ki ey yalancı dünya beni neden kandırdın demiş. Dolayısıyla arkadaşlar siz de burada işte aslında bu manzara, bu atmosfer insana birçok şey veriyor. Manzara çünkü eşsiz bir manzara. Bu da bahçemiz. Bahçeyi bir daha gösterelim. Bahçeyi bir gösterelim dört tarafını. Evet. Böyle göstermeye çalışalım. Sevgili arkadaşlar gösteriyoruz, gösteriyoruz. Evet. Böyle göstermeye çalışıyoruz. Bahçe bu. Çok güzel peyzaj alanları var. Bunlar hem taşıyıcı hem de süs olarak güzel olmuş. Böyle göstermeye çalışıyoruz. Aşağıda odalar var. Onu bir daha göstereceğiz. Odaları göstereceğiz. Değerli arkadaşlar böyle geldik. Geldik, burada bir çelik kapımız var. Burada bir girişimiz burada var. Bir giriş burada var. Buradan salona giriliyor. Bir girişimiz burada. Burada böyle ne Osmanlı dekoru bir şey yapmışlar. Ve şimdi indik. İndik aşağıya. Aşağıda bir şey daha göstereceğiz. Sonra havuz alanını göstereceğiz. Buradan da geldik. Evet. Biz bu en üstten başlamıştık. Burası da ne arkadaşlar? Aracımızı koyduğumuzu varsayalım. Şöyle sana zahmet. Aracımızı koyduğumuzu varsayalım. Mekanizmasını bir göster Can sana zahmet. Heh, burada mekanizma burada. Gel gel. Mekanizma burada. Mekanizması burada sevgili arkadaşlar. Dış cephe tekrar doğal taşlar. Ve biz bu merdivenden aşağı indik. Bir çelik kapımız orada var. Bir tane de burada var.
Evet, klima üniteleri hepsi burada toplanıyor. Burada da 3 odamız daha var arkadaşlar. Burası öndeki yola göre yol seviyesinde, üstteki yola göre yol seviyesinin altında. Burayı bir daha gösterdik. Etti 4. oda, terası var, bir şeyleri var. Efendime söyleyeyim. Gel bu odayı bir daha göster. Etti 5. oda. Kapı böyle bu şekilde arkadaşlar. Bu da etti 5. oda. Bu 5. odamız. 5. odayı da gösterdik. Sevgili arkadaşlar geçiyoruz. Bakalım daha neler göreceğiz. Daha neler göreceğiz. Aa, burası enerji odası. Burası enerji odası. Evet, burası da enerji odası dedik. Enerji odasını da gösterdik. Isı pompası vesaire ne koyarsa koyalım. Burası da etti 6. oda. Burada da havalandırmaları var. Havalandırmalar da buradan oluyor. 6. odayı gösterdik. Ve 6. oda. Bu merdiven yukarı çıkıyor. Geldik. Bir banyo daha var. 6 oda. Evet. Bir banyomuz da burada var sevgili arkadaşlar. Kuşadası Güzelçamlı. Burayı da göstermeye çalıştık. Bu banyoyu bir daha gösterelim. Evet. Kaç banyo etti ya? Valla birkaç tane etti, siz gördünüz. Burayı da özetledik sevgili arkadaşlar. Kuşadası Güzelçamlı'dan selam diyeceğim. Ancak gel. Havuzu göstermedik. Havuz, havuz, havuz. Ama o kapı belki çelik kapının anahtarı nerededir? Belki kapalı olabilir. Havuzu buradan gösterelim. Buradan gösterelim. Bir daha gel. Gel sevgili Can, sana zahmet. Evet, havuzu da gösterelim. Evler tamamen müstakil. Tek ortak olan havuzları var arkadaşlar. Havuzu da öyle bir yapmışlar ki burayı kilitlemişler. Heh. Havuz alanında buradan göster. Kolunu böyle uzat. Ondan sonra bu evi de tanıtmış olduk. Evet, kamera sistemi var. Tatlı, şirin bir ev değerli arkadaşlar. Statik anlamda kolonlar her tarafta. Bir sürü kolon var. Bu evi de gösterdik. Evlerin en güzeli sizin, bizim, hepimizin olsun. Kuşadası Güzelçamlı'dan herkese selamlar.